Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Arkadaşlar, dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken setten de kamera arkası paylaşımlar gelmekte devam ediyor. Ve Ferit'in flashback sahneleri çekiliyor arkadaşlar. Anlaşılan yine bizleri muhteşem sahneler bekliyor. Herkes cuma akşamını iple çekiyor. Bakalım bu hafta reytingler yükselecek mi? Başrollerini Afra Saraçoğlu'nun ve Mert Ramazan Demir'in paylaştığı diziden yepyeni kamera arkası görüntüler bir sonraki videomuzda da yayınlanacaktır. Bunun için takipte kalarak videomuzu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.